Kuşlara. Koş. Yakala bakalım hadi. Hiçbirini <laughs> yakalayamadın ya. Nasıl olacak bu iş? Ali git şu, bak ne gidiyor Ali? Bak ne gidiyor oradan, gemi mi gidiyor? El salla. Bak şurada şurada. Ve Ali yoruldu tabi. Türkiye içerisinde bir Türk bayrağı. Kucak yok. Buraya kadar geldiysen koşacaksın. Heh, koş bakalım. Buraya kadar sen geldin. Kucak kucak diyorsun ama kucak yok. <laughs> Niye? Yürüyemiyorum. Yoruldun mu? <laughs> Yoruldum, yoruldum, yoruldum. Yoruldum mu ya? Babacım de. Tamam. <laughs>